O gece sendin gelen ilahi sözleri Arşın kubbelerine adı nurla yazılan ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan Yedi katlı göklerde hak cemalini bulan Evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan O gece sendin gelen ezel kadar uzaktan Melekler her zerreye müjde verirken haktan o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed güneşler o gecenin nuruna secde ederken yıldızlar meşk içinde kainat vecd ederken bütün hamdü senalar yüce Rabb'e giderken o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed Kabe'de şirk taşları putlar yere dönerken cehalet bayrakları Birer birer inerken bin yıllık küfür ateşi ebediyen sönerken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed O gece save gölü mucizeyle kururken Hisra saraylarında sütünler savrulurken Arzdan arşa alemler rahmetini bulurken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed sen ki doğum kundağı ak bulutla örülen, doğar doğmaz Allah'a secde emri verilen, alnında alemlere rahmet tacı görülen kainat efendisi ya Hazreti Muhammed. Sen ki güzel huyların ahlakın meşalesi, sabır doruklarında beşerin en yücesi, senin cennet mekanın fakirlerin hanesi gönüller hazinesi ya Hazreti Muhammed sana şahit sonsuzlar ezelden beri her an sana şahit ayetler her zerre ve her mekan senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can sen her canda canansın ya Hazreti Muhammed Miraç gecesi bir bir açılıyorken gökler seni selamlıyorken her katta peygamberler öyle bir an geldi ki durdu bütün melekler Hakk'a yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin ne dünyada dönmeyen değil mahşerde ne söylesin Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin sancağının altında ya Hazreti Muhammed hak ile kul vuslatı o ilahi düğünde hiç kimseden kimseye fayda olmayan günde hasatları has tartan o terazi önünde noksanların bağışlat ya Hazreti Muhammed biliriz ki hükmü yok bu dünyada nimetinin gönüldür sermayesi ahiret servetinin sana salat ve selam gönderen ümmetinin Cennetler şahidi ol ya Hazreti Muhammed